Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Amine Mutlu. Kanalıma hoş geldiniz. Ben altıncı sınıf öğrencisiyim arkadaşlar. Ve kanalımda diyabeti anlatacağım. Bana bu kanalı açmayı veren rehber hocamıza ilk önce teşekkür ederim. Tabii bunu bana geçen sene söyledi. Ben ilk başta hiç emin olamadım arkadaşlar. Ama akrabalarımızın da bize, daha doğrusu akrabalarımızın bazılarının kanalının olduğunu, hatta annemin de akrabalarımızın kanalına abone olduğunu öğrendim. Ben neden başlamayayım ki dedim. Ve ilk videomu sizlerle karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün on dört Kasım. on dört Kasım bizim için ne biliyor musunuz? Diyabetliler Günü. Yani toparlayacak olursam on dört Kasım Diyabetliler Günü biz diyabet hastalarının günüdür arkadaşlar. Tabii ki biz birazdan söyleyeceğim konulardan dolayı bir şeyi karıştırmamak gerekecek. Onu da sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, biz diyabeti ikiye ayırıyoruz. Biri tip bir diyabet, öbürü tip iki diyabettir arkadaşlar. Tip bir diyabette şöyle söyleyeyim. Bizim bir organımız var ve onun adı pankreas. Pankreasın yapması gereken bir görev var arkadaşlar. Şekerimizi dengede tutmak. Peki ya bunu nasıl mı yapıyor? Salgıladığı bir sıvıyla, insülin. Biz diyabet hastalarında bu salgılanan insülin ya yeterli olmuyor ya da hiç üretilmiyor. Arkadaşlar, biz bu yüzden bir ilaç kullanıyoruz. Bu sıvıysa kolumuza enjekte ediyoruz. Sadece kolumuza değil, bacağımıza, karnımıza, daha başka yerlerinde ben buraları kullanıyorum. Bunları enjekte ediyoruz arkadaşlar. Başka ilaçlar kullanılabiliyor. Doktor bunları öneriyor. Ve arkadaşlar, kimi ise hiç ilaç kullanmadan şekerini dengeli, dengeleyebiliyor. Ama diyabet hastası oluyor.
Yani insülin üretip şekerini dengeleyenler var. Bir de ayrıyette insülini üretemeyip de şekerini dengeleyenler var. Tabii yemekle. Arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim, biz Aksaray'da yaşarken komşumuz vardı. Kendisinin oğlu diyabet hastasıydı. Hiçbir şekilde o zaman ilaç kullanmıyordu. Tabii benim bildiğim kadarıyla. Size de yanlış bir bilgi vermeyeyim. Ve yediği yiyeceklerle şekerini dengeliyordu. Peki arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. İlerleyen zamanlarda benim hangi ilaçları kullandığımı, hangi makineleri kullandığımı veya neyleri kullandığımı öğrenmek ister misiniz? Eğer isterseniz bununla ilgili size bir bölüm çekebilirim. Arkadaşlar, ben şöyle düşündüm. Şimdi, şimdilik böyle yarım yamalak, daha doğrusu üstün körü anlatırım bu bölümümde. Ve bu bölümleri ben arkadaşlar bu arada cumartesi günleri size video atacağım. Bu yüzden şöyle söyleyeyim. Her hafta cumartesi video attığımda bunu diyabeti konusunu bölüm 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 sizlere aktaracağım. Bugün pazartesi. Neden video attım? Şöyle söyleyeyim. Başta dedim ya on dört Kasım diye. İlk bölümümü on dört Kasım'da çekeyim istedim. Yani kendi günümde kanalımı başlattım. Arkadaşlar, ben bu bölümümde size karşı şöyle söyleyeyim. Tam kendimi anlatamamış olabilirim. Acemiliğimden sayın. İlk videom sonuçta. Arkadan gürültü geliyor olabilir. O da evimizin neşesi. Evde olmayacak şeyler değil. Affedin beni. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.